Selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. 10. sınıf 2. dönem 1. yazılı sorularını bu videoda birlikte çözeceğiz. Bundan önceki sınavlarda olduğu gibi yine hedefimiz 100 almak. Bunun için çalıştım. Bunun için harika sorularla karşına çıkıyorum. Yine sınavdan sonra 90, 95, 100'leri yine yeniden görmek istiyorum. Bunun için sonuna kadar çabalayacağız, çalışacağız. Bu birinci prova olacak. Bunun dışında birkaç tane de sınav videosu gelecek. Oralarda da yine yazılı sorularını çözeceğiz. Ama bununla birlikte tek videoda tüm konuları da seninle paylaşacağım. Yani konu anlatımı da gelecek. Bu videonun oynatma listesinde sen bu videoları göreceksin. Sınava eksiksiz ve tam olarak hazırlanacaksın. Çünkü ne dedim? Hedefimiz 100 almak. Bunun için çalışmaya devam. Evet, şimdi soruları çözmeye başlayacağız ama öncesinde bu videoyu beğeniyorsun, kanalıma abone oluyorsun ve 10. sınıf WhatsApp kanalına geliyorsun ki bu çok çok önemli. Gelirsen 10. sınıflarla ilgili tüm paylaşımları, tüm bildirimleri, tüm haberleri almış olacaksın. Ve unutma, şu anda bir isim olarak buradasın. Ahmet, Ayşe, Fatma, ama biz o isimden büyülü bir hikaye oluşturacağız. Bu hikaye senin başarı hikayen olacak. Hadi gel bakalım, sözcükten büyülü hikaye dönüşmen dileğiyle sorularımız gelsin bakalım. Ne diyoruz? 2024-2025 eğitim öğretim yılı Deniz Hoca Tayfa Lisesi 10. sınıf 2. dönem 1. yazılı soruları. Hemen ismimi şuraya yazıyorum. İsminizi yazmayı sakın unutmayın. Şurada bir soru işareti bıraktım. Sen videodan sonra benim notumu vereceksin. Evet, ilk sorumuz. Destanlarla ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. Mesela birinci soru şu. Göktürk döneminden bir destan yazınız diyor. Göktürk döneminde iki tane destan vardı değil mi? Ergenekon destanı ve Bozkurt destanı. Dolayısıyla birini yazalım. Mesela Bozkurt, benim de soy ismim olsun, yazdık. Bozkurt destanı diye. İslamiyet dönemi Türk destanlarına Anadolu sahasından bir örnek verin. Mesela Köroğlu destanı olur mu? Evet. Battal Gazi destanı olur mu? Olur. Danışment. Evet, Danışment Gazi destanı da yine buna dahildir. Bunlardan bir tanesini yazabilirsin. Gelelim şimdi 3'e. Alper Tunga destanının ait olduğu dönemi yazınız diyor. Tabii ki Sakalar dönemi aittir. Sakalar döneminden iki tane destanımız var. Unutmuyorsun. Alper Tunga ve şu destanı. Dolayısıyla ne diyelim? Sakalar dönemi diye belirtelim. Ve geldik sonuncusuna. Türk Edebiyatı'ndan iki yapma destan örneği veriniz diyor. Bunların birincisi çok çok sevdiğim Kuvayi Milliye destanıdır. Kim yazmıştır? Hemen yanına yazarını da şairini de ekleyelim. Nazım Hikmet. Bir diğeri Çanakkale şehitlerine Mehmet Akif Ersoy yazmıştır. Ve bir de ben 3 Şehitler destanı yazmak istiyorum. Hatırlatma adına onu da Fazıl Hüsnü Dağlarca yazmıştır. Evet, yazım kötü ama unutma, sorular bu videonun açıklama kısmında zaten PDF olarak seninle buluşacak. Gelelim ikinci soruya. Doğal ve yapma destan arasındaki farkı yazınız diyor. Hemen şöyle bir sütun ayırdım. Şuraya Doğal destan diyelim. Şuraya da yapma destan diyelim. Tamam. Gel şimdi özelliklerimizi yazalım. Şimdi doğal destan 3 safhadan oluşur. Yapma destan bu safhalardan oluşmaz. Neydi 3 safha? Değil mi? Önce olay meydana gelecek. Sonra yayılış safhası, sonra da derleniş safhası olmak üzere. Ama yapma destan bir şair tarafından yazıldığı için direkt olay meydana gelir ve şair onu ne yapar? Destana dönüştürür. Bir diğer fark anonimdir. Yani doğal destanlar kendiliğinden halkın içerisinde oluşmuştur. Ama yapma destanların sanatçısı bellidir. Sözlü olarak gelişmiştir doğal destan ama yapma destan yazılıdır başlangıçta diyebiliriz. Bunlar farkı unutma. Yapma destanında yukarıda zaten 3 tane örnek vermiştik. Şimdi gelsin 3. soru bakalım. Diyor ki yukarıdaki sıfat tamlamalarının altını çiziniz diyor. Sıfat tamlaması neydi? Hemen şöyle hatırlatma yapalım. Sıfat tamlaması eşittir sıfat demek. Sıfat varsa önde isim vardır. İsim sıfat nedir? Sıfat tamlamasıdır. Bu kadar basit. Mesela paşalar onun arkasındaydılar. Bunu Kuvayi Milliye Destanı'ndan yani Nazım Hikmet'in şiirinden aldım. Şimdi burada herhangi bir sıfat var mı? Yok. O saat sordu. Paşalar 3 dediler. Sarışın bir kurda benziyordu. Şimdi kurt nedir burada? Kurt isimdir. Aynı zamanda unutma bu tamlanandır. Peki sarışın bir nedir burada? Bu da sıfattır. Aynı zamanda unutma biz buna tamlayan diyoruz. Yani sıfat tamlayandır, isim ise tamlanandır. Sonuç itibariyle sarışın bir kurt nedir? Sıfat tamlamasıdır. Ve mavi gözleri. Mavi gözleri yine nedir? Sıfat tamlamasıdır. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde. Bacaklar isim midir? Evet. Peki nasıl bacaklar? İnce uzun. Bu da sıfattır. Sonuç itibariyle bu da ne olacaktır? Sıfat tamlaması olacak. Ve karanlıkla akan bir yıldız gibi. Bak yıldız gibi. Nasıl bir yıldız? Karanlıkla akan bir yıldız. Komple nedir bu da? Bir sıfat tamlamasıdır. Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacaktı. Burada bir şey yok. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4 tane sıfat tamlaması bulduk. Devam ediyoruz. Sıradaki soru gelsin bakalım. Diyor ki aşağıda yer alan roman örneklerini yazarlarıyla yazınız diyor. Mesela Türk Edebiyatı'ndaki ilk çeviri roman neydi? Telemak'tı değil mi? Kimden çevirmişti? Feneroğlu'ndan. Kim çevirmişti? Yusuf Kamil Paşa çevirmişti. İlk roman nedir? Taşuku, Talat ve Fitnat adlı eserdi. Kim yazmıştı? Şemsettin Sami yazmıştı. Tamam. İlk edebi roman İntiba kim yazmıştı? Namık Kemal. Batılı tekniğe uygun ilk başarılı roman Unutma. O da Aşkı Memnu ile birlikte Mai ve Siyah adlı eserdir.
Kim yazmıştı bunu? Hemen yanına not düşelim. Halit Ziya Uşaklıgil. Aynı zamanda şunu da ifade edeyim. Mavi ve Siyah Aşk-ı Memnu'dan daha önce yazılmıştır. Dolayısıyla aslında ilk özelliği biz Mavi ve Siyah'ta görüyoruz. İlk yazmamız gereken oydu. Türk Edebiyatı'nda ilk psikolojik roman kimindir? Mehmet Rauf'un. Bu sefer tersten gidiyorum. Mehmet Rauf'un yazmış olduğu Eylül adlı eserdir. Türk Edebiyatı'nda ilk tarihi roman yine Namık Kemal'in Cezmi romanıdır. Kim yazmıştır? Namık Kemal yazmıştır. Bu isimleri hatırlıyoruz. İlk realist roman Araba Sevdası'dır. Kim yazmıştır? Recaizade Mahmut Ekrem yazmıştır. Suyo mu? Suyo. İlk köy romanı ise Karabibik'tir. Antalya'nın Kaş ilçesinde bir köyü anlatır. Köyde geçen olaylar anlatılır daha doğrusu. Onda yazan Nabizade Nazım. Dolayısıyla bu şekilde cevapları vermiş olduk. Gelsin 5. soru. Yukarıda verilen paragrafta öne çıkan milli ve manevi değerimizi yazarak yorumlayınız diyor. Hemen şöyle ekrana sığsın. Sığdı mı? Sığdı. Okumaya başlıyorum. Her Ankara denildikçe beyninin içinde bir manzara canlanırdı. Hele son zamanlarda ecnebi işgali altında bir zindan haline giren İstanbul'da bir kaçış ve kurtuluş parolası gibi kulaktan kulağa fısıldanan, her fısıldanışta gözlerde bir ümit ve intizar ışığı parlatan ve o gizliliği kendisine esrarlı bir cazibe veren Ankara kelimesi, ideal Ankara'nın adı, zihninde bir hayal ülkesi olarak yaşayan bu yeri adeta bir masal iklimi haline sokmuştu. Bir an geldi ki kendi yaşında bütün genç evlilerin, kendinden taze nişanlı kızların haber bekledikleri yer Ankara oldu. Babasının her sabah gazetesini açarken bakalım Ankara'dan ne havadis var yahut gene Ankara'ya dair havadisleri men etmiş olacaklar diye söylenişleri bir gün başlangıcının en alışılmış sesleri arasına girmişti diyor. Şimdi milli mücadele yılları sırasında Ankara ve İstanbul anlatılıyor. Daha doğrusu İstanbul anlatılıyor. Diyor ki İstanbul'da yaşam evet devam ediyor işgal altında ama gözler, kulaklar, kalpler nerede? Ankara'da. Bu vurgulanıyor. Dolayısıyla burada milli ve manevi değer olarak ne çıkarabiliriz? Şimdi bunları yazalım. Buradan çıkarılacak milli değer bir kere vatan sevgisi, bununla birlikte bağımsızlık aşkıdır. Peki manevi değer olarak ne çıkarılabilir? Gençler burada bir mücadele var, milli mücadele var ve dikkat ederseniz toplumsal bir birlik de var. Yani kulaktan kulağa gizlice fısıldanan şeyler var. Çünkü işgal altında. Öyle açıkça dile getiremiyorsun. Ama ne yapıyorsun? Gizli gizli, kulaktan kulağa bir şekilde mücadele ediyorsun. Ankara'ya destekte bulunmaya çalışıyorsun. Dolayısıyla manevi değer olarak şunu yazabilir miyiz? Dayanışma ve milli Birlik duygusu. Ki özellikle bunu nereden anlıyoruz? Ankara'dan bir haber beklemelerinden anlıyoruz. Bütün millet buraya kilitlenmiş, Ankara'dan gelecek güzel haberi bekliyor. Dolayısıyla milli ve manevi değer olarak bir milli mücadele, vatan sevgisi, vatan aşkı, bağımsızlık mücadelesi çabası kesinlikle çıkarılır ve bu konuda bir dayanışma, bir birlik olma ruhu burada manevi olarak çıkaracağımız unsurlardır. Dolayısıyla güzel bir metindi. Cevap da güzel ve gelsin 6. soru. Yukarıdaki roman parçası hangi döneme aittir? Dönemin özelliklerini kısaca yazınız diyor. Şimdi gençler, bu roman hangi dönem anlayışıyla yazılmıştır? Tabii ki milli edebiyat döneminde yazılmıştır ve bu dönemin zaten özelliklerini içerir. Nedir bu özellikler? Onları da şöyle sıralayalım. Konu Anadolu ve milli mücadeledir. Milli ve manevi değerler bu romanlarda, bu dönemdeki eserlerde ön plandadır, unutma. Dil halkın dilidir, sade ve anlaşılırdır. Bununla birlikte bu dönem eserlerin, romanlarını unutma, realist bir gözlem vardır. Dolayısıyla diyeceğiz ki realist bir gözlemle eserler yazılmıştır. Yine bu dönemde unutma, mekan neresidir? Çoğunlukla Anadolu'dur, unutma. Bu şekilde cevap verebiliriz. Yani Milli Edebiyat dönemine ifade eden, yansıtan bir roman örneğini yukarıda okuduk. Milli Edebiyat'ın tabii ki baktığımız zaman milli mücadele konusunun sıklıkla işlendiğini görüyoruz. Anadolu mekan olarak işlenmiştir. Anadolu insanı işlenmiştir. Bununla birlikte dil sadedir, halkın diliyle yazılmıştır. Milli ve manevi değerler ön plandadır. Bunlar en belirgin özelliğidir bu dönemdeki romanların ve bununla birlikte tabii ki realizm etkili olmuştur. Gerçekçi bir gözlemle eserler yazılmıştır diyebiliriz ve şimdi geldik son soruya. Aşağıdaki cümleleri türlerine göre inceleyiniz. Yani cümle türlerinden bir soru karşımızda. Ali Şekip elmasını soymuştu. Bozmayarak, sakatlamayarak çıkarmaya muvaffak olduğu kabuğu karşıda şairenin arasına fırlattı diyor. Şimdi dikkat et. Ali Şekip elmasını soymuştu. Burası birinci cümle. Sonra ikinci cümle geliyor. O da şurası. Ancak ikinci cümlenin arasında virgüller olduğu için ben bu iki cümle arasındaki virgülü ne yaptım? Noktalı virgüle çevirdim. Böyle bir kural da vardı. Aynı zamanda noktalı virgülün şu kuralını da hatırlatmış oldum. Dolayısıyla iki ayrı cümle var. İki ayrı cümle arasına virgül gelmişse biz buna ne diyoruz? Bu cümleler sıralanmıştır diyoruz. Yani yapısına göre bu ne olacaktır? Sıralı cümle olacaktır. Tamam, peki anlamına göre fırlattı diyor. Fırlattı mı? Evet, fırlattı. O zaman olumlu cümle mi? Evet. Peki yüklemin türüne göre soymuştu, fırlattı. Bunlar da fiildir. O zaman fiil cümlesi olacak. Tamam, şimdi geldik ikinci örneğe. Deli Ali bunların henüz haberdar olmadıkları bu havadisi vermiş olmasından böbürlenmeye başladı. Şimdi tek bir cümle var. Evet, yüklemimiz başladı. Ancak dikkat et, haberdar olmadıkları burada bir fiilimsi var. Bununla birlikte vermiş, bununla birlikte böbürlenme gibi fiilimsiler var.
Yani isim fiil var, sıfat fiil var ve yine sıfat fiil var. Dolayısıyla eğer bir cümlede yüklem dışında fiilimsi varsa o zaman biz onu ne olarak alıyorduk? Birleşik cümle olarak alıyorduk. Dolayısıyla burada bir birleşik cümle söz konusu. Anlamına göre böbürlenmeye başladı. Olumlu cümle. Peki başlamak nedir? Fiil cümlesidir. Tamam, bu şekilde sorularımızı bitirmiş olduk. Biraz hızlı bir video oldu ama etkili bir video. 10. sınıf 2. dönem 1. sınavına eşdeğer bir sınavla bu videoyu bitirmiş olduk. Ama bundan sonra yeni provalar da gelecek. Dediğim gibi ikinci prova, üçüncü prova, dördüncü prova ve genel tekrar videosu gelecek de gelecek. Sınav videosuna doyacaksınız. Artık çalışa çalışa kendinizi sınavda 100 almaya hazır hissedeceksiniz. Siz 100 almaya hazır olduğunuzda ben videoları paylaşmayı bırakacağım. İşte böyle dop dolu bomba gibi videolarla bu sınavı adeta parçalayacağız. Senden de isteğim zaten bu. Bu sınava girdiğin zaman sınav kağıdını parçala, çık, göğsünü gere gere çık. Başın dik çıksın, kalbin huzurlu çıksın. Bu sınavdan 100 al ve lütfen gel yorum kısmında aldığın notu benimle paylaş. Güzel düşüncelerini senden görmek, duymak istiyorum. Öyleyse bir sonraki videoda derste tekrar görüşmek dileğiyle kendine iyi bakıyorsun. Tabii ki bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmuyorsun. Hoşça kal, bol başarılar.